Biz yurt dışında yaşayan Türkler olarak, hele hele Makedonya'da yaşayan Türkler olarak Türkiye deyince ilk önce normalde ana vatanımız. Her şeyin en üstünde geliyor. Türkiye'nin son yirmi yılda göstermiş olduğu başarılarla yurt dışında yaşayan Türkler, Makedonya'da bilakis yaşayan Türkler olarak bizim de güçlenmemiz demektir. Türk, Türkiye'den gelen yatırımlar sayesinde, AK Parti'nin, iktidar partinin yapmış olduğu yatırımlar sayesinde bizim de Makedonya'da yaşayan Türkler olarak Türklüğümüzü, kimliğimizi, kendi kimliğimizi daha ön plana çıkarmamıza vesile oldular. İnşallah böyle de devam eder. Türkiye'nin her geçen gün kendini geliştirmesiyle tabii ki dünyada, dünya kamuoyunda büyük söz sahibi olmuştur. Kendi arabasını ihracat etmesi, dünya Avrupa'nın en büyük havalimanını yapmasıyla, TİKA olsun, yeni gelen maarif okulları olsun, Türkiye'nin yapmış olduğu yatırımlarla birlikte biz kendimizi burada daha güvencede, daha nasıl diyeyim, güçlü olarak hissediyoruz.